Geç kalmadım değil mi?
Hayır.
Nasıl Murat?
İyiyim. Ben biraz erken geldim. Sizi böyle apar topar buralara getirdiğim için özür dilerim. Ama mesele önemli.
Bundan eminim, belli.
Son iki gündür garip şeylere tanık oluyorum. Önce pek önemsemedim ama... Ama şimdi çok önemli olduğunu düşünüyorum Handan Hanım. Konu Filiz'le ilgili.
Korkutma beni Murat.
Yılmaz'la tekrar birlikteler. Üstelik iş bu kadarla kalsa iyi.
Dahası mı var?
Filiz'in parmağında bir nişan yüzüğü gördüm.
Emin misin? Ben böyle bir şey görmedim. Görsem kaçırır mıyım hiç?
Ben de tesadüfen gördüm. Çünkü takmıyor. Ne planladıklarını bilmiyorum. Ama bugün Yılmaz'ın annesini ziyarete gittiler. Canınızı sıktım biraz ama...
Haber verdiğin için teşekkür ederim. Bu çok önemli bir durum. Böyle bir evlilik asla olamaz. Asla.
Nasıl engel olabilirsiniz ki?
Bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım Murat. Senin de yardımın gerekli olabilir.
Ben her türlü yardıma hazırım.
Biraz acelem var. Elif'in annesine gitmem lazım. Haberleşmeye devam edelim.
Tamam Handan Hanım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ablana bir uğramamız lazım. Bugün eve gitmiştir herhalde.
Önce bir arayayım mı?
Tabii tabii. Gitmeden önce haber verelim. Yemekten sonra ararız onu.
Tamam.
Aa. Ne tesadüf, biz de akşam size uğramayı düşünüyorduk. Buyurun buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Ablam nasıl? Evde artık değil mi?
Ee, maalesef hala hastanede.
Hastanede mi? E daha çıkmadı mı?
Oturalım mı? Bu ayakta konuşulacak bir şey değil.
Tabii buyurun.
Aa, hadi asmayın suratınızı öyle. Merak etmeyin. Onu üzmeden konuşacağım.
Böyle bir şey üzmeden nasıl konuşulur ki anne?
Benim canımın başına neler gelmişti haberim yok. Of. Bizde hiç arayıp haber vermez bu kız. İnsan böyle bir durumda annesini aramaz mı?
Üzmek istemedi herhalde.
Nasılsa duyacaktık. Ha şimdi ha sonra. Ne fark eder ki?
Ablanı tanımıyor musun kızım? Hep güçlü durmaya çalışır. Önce kendi toparlanacak, sonra sizi arayacak.
Vallahi çok iyi tanımışsınız kızımı.
Bilmez miyim ne çetin cevizdir o.
Hadi bir taksi çağır kızım, yanına gidelim.
Ben de hastaneye gidiyorum. Taksiye gerek yok. Birlikte gideriz.
Olur gidelim.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.